Elazığspor'un kuruluşundan itibaren kalesini beş sezon boyunca koruyan ve bordo beyazlı takımda adeta efsaneleşen kaleci Tevfik Özerdem hayatını kaybetti. Aynı zamanda Elazığ Spor Kulüp Başkanı Selçuk Öztürk'ün de kayınpederi olan merhum Özerdem, uzun süredir solunum yetmezliği nedeniyle tedavi görüyordu. Son olarak Elazığ Eğitim Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavisine devam edilen efsanevi isim Tevfik Özerdem, sabah saatlerinde hayata gözlerini yumdu. Merhum için Kültür Camii'nde cenaze namazı kılındı. İkindi namazına mütakip kılınan cenaze namazına eski futbolcular ve dostları da katıldı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazının ardından merhum Hankendi'ye bağlı Badere köyünde aile kabristanına defnedildi. yetmiş dört yaşında vefat eden Tevfik Özerdem için taziye ziyaretleri Hacı Fuat Açık Taziye Evi'nde kabul edilecek. Kanal Fırat ailesi olarak merhum Tevfik Özerdem'e Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere Elazığ Spor Kulüp Başkanı Selçuk Öztürk ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz.